Herkese merhaba, ben Alper. Slime Rancher 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam olarak kaldığımız yer hatta. Direkt başlıyorum abi, hiç beklemek yok. 30 sebzemiz, 30 meyvemiz var. Bam bam gideceğiz. Kasmak, takılmak yok abi. İşimiz var, gücümüz var kardeşim. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen, ne olur. Ne olur. Yani. Ne olur. O yarıyor. O yüzden teşekkür ederim. Böyle haberiniz olsun yani. Şunları da bir alayım yanıma da ne olur ne olmaz. Ekstra meyve gerekebilir abi. Gorduların işi hiç belli olmuyor çünkü daha fazla meyve isteyebiliyorlar. Şimdik. Neredeydi orası? Burası yolun sonu olan yer. Bizi biraz daha geride bizim gideceğimiz yer. Bu da şurası. Gidiyoruz, tamam, sıkıntı yok. Oyun gerçekten çok iyi bu arada ya. Deli gibi sarıyor. Ben yani saracağını evet biliyordum da bu kadar beklemiyordum. Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Şimdi biz bala gideceğiz. Bal meyve yiyor dedim. Aynen, aynen yani mint mango yediğine göre meyve yiyor. Düz mantık Alper. Buradan şöyle gideceğiz. Şu hizada bir yerde çünkü o. Nerede? Ha. Bir tık yanlış gelmiş olabiliriz. Ama buradan çıkar gideriz. Bir şey olmaz. Hiç sıkıntı yok. Burada mıydı o? Evet. Aha da burada. Afiyet olsun paşam, afiyet olsun. Yarasın. Bak doymadı. Ama artık ebenin nikahı, sen ne yiyorsun ya? Dur şu an tam 50 olur abi. Yok olmaz. Eksik var hala. Seni al. Bir tane eksik abi. Bir meyve daha bulursak tamam. Ama bir meyve buradan alamayacağız. Şuradan alırız ama bak yerde var. Hatta iki meyve aldık da sıkıntı değil.
Ha, 50 oldu. Şimdi biz nereye geldik? Şu aşağıda yol var, onu gördüm. Burada Radiant Ore var. Bak burada yine bir şey var. Bu fosfor istiyor galiba. Çünkü daha bir fosfora yakın bir rengi bunun, baksana. O zaman gidip bakalım, deneyelim abi. Fosfor yok mu aşağıda? Vardır. Yok gibi. Vallahi yok gibi. Siz bir abi git buradan. Siz ne yiyorsunuz? Meyve yiyorsunuz. Meyve şurada var. Lan meyve verdim. Meyve al onu ye. Al. Ye onu. Heh. Güzel. Bunlar da fosfor. Ya madem aldık biraz daha alalım, ne olacak yani? Çok da bir şey fark etmiyor o kadar aldıktan sonra zaten. İnşallah fosfor istiyordur ya. Başka bir şey istiyorsa nereden bulacağız çünkü? İşte bu. Bunu istiyormuş harbiden. Kapı açıldı. Burayı mı açtın abi gerçekten? Neyse. O zaman şu aşağı gidelim. Ya da karşıda. Karşıda yer var. Aa, bu da fosfor istiyormuş. İyi ki almışız lan yanımıza. Sen onu ye bakalım, taşı da alacağım ben. Yemedi de. Şimdi şu aşağı bakalım bakalım aşağıda ne var. Bunu aldık. Wow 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 wow, orası sıkıntı. Yukarıda bayağı bir kapışma dönüyor. Biz burada nasıl çıkacağız? Geldiğimiz yerden çıkacağız galiba.
İyi bari yetişiyormuş ucu ucuna. Şöyle bal da alalım birkaç tane yanımıza. Çünkü böyle turuncumsu gördüğümü hatırlıyorum abi. Sen fosforsun. Şimdi. Bak bu ne istiyor acaba? Doğru bildik lan. Heyecanlandım bir an. Bu Strange Diamond mı? Evet, Strange Diamond bu. Resmi olarak ilk defa almış olduk. Çünkü daha önceden bulmuş ama almamıştık. Daha doğrusu alamamıştık. Cebimizde bulunsun abi Strange Diamond. Ne olur ne olmaz. Aha. Kapalı. Etrafta bir şey var mı? Taş maş. Bunu açabileceğimiz. Hiçbir şey yok. Heykel falan bir şey yok abi etrafta. Demek ki diğer tarafta. Nasıl geçeceğiz oraya? Böyle gidelim bakalım. Wow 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 düşme. Buradan gidersek nereye ulaşıyoruz? Şuraya ulaşıyoruz. Bu tarafta var demek ki. Biraz daha da olsun. Oh be, çay çok güzel bir şey. Aha. Bunu almışız <laughs> zaten. Yeni bir şey bulmuşum gibi bir de aha diye aydınlandım ya. Şimdi onun kapısı nerede acaba? Bu tarafta değil demek. Bay bay. Lan bura nere? He, başlangıç noktasına mı geri döndük? Nasıl lan? Allah Allah. Dur bakalım. Sen bal mı istiyorsun acaba? Evet. Bunu bulduk. O zaman diğer tarafı bu mu? Evet, diğer tarafı buymuş. Tamam, bulduk doğru yolu. Kısa yollar buluyoruz böyle böyle. Rahat durmuyor, ne yapayım? Bunu açtık zaten. Bunun diğer tarafını da açtık hatta. Burada bir şeyler var mı? Yok gibi. Evet, gayet yok. Baktık yok. Bulamadık. Buralarda bir heykel falan bir şey yok.
Burada bir kapı vardı mesela, değil mi? Zaten diğer açtığımız yer buraya açılıyormuş. Ne yapıyorsun sen ya? Gerçekten ne yapıyorsun? Niye rahatsız ediyorsun minnoşları? Bir dakika, seni sulasam ne olur? Hiçbir şey olmuyormuş, yürü. Aman uğraşamam seninle. Uğraşamayacağım harbiden ya. Hep elimde et yokken denk geliyor. Yok oldu. Neyse gidelim buradan. Burası nereye gidiyor? Burası zaten oraya gidiyormuş. Bize lazım olan yer orası değil ki. Bize lazım olan yer bu taraf. Değil. Bu taraf. Değil mi? Evet. Bizim bu tarafa gitmemiz lazımmış zaten. Biz gitmemiz gereken yerden dönmüşüz abi şimdi. Böyle gidelim bakalım nereye varacağız. Burada yine takılı kaldık. Şu aşağıda yol var abi, gördünüz mü? Şuraya gidiyor. Oraya hiç gittik mi biz acaba? Ama şu yeri çok merak ediyorum. Şu tehlikeli yoldan gidelim. Tehlikeli yolu iyidir. Aşağıda mağara vardı, onu gördüm bu arada. Yani o zaman bir aşağı inelim. Mağaranın olduğu delik diğer taraf zaten. Mağara burası. Peki burada ne var?
Burada ne var acaba? Bu ne? Moondew nektarmış. Lan yine döndük dolaştık bu tarafa mı geldik? Neyse. Buradan gidersek daha da ileri gideriz. Aa <sighs> meat istiyor. Bize şu an bir sürü et lazım. Ama bayağı bir et lazım. Yani öyle böyle değil. O zaman ben bunları atayım artık ufaktan. İşimiz gücümüz meat olduğuna göre. Hatta base'imize geri dönelim madem. Shine Bright'taki diamondlarımızı koyarız. Aa, nasıl güzel söyledim. Hani Rihanna'nın şarkısı var ya. O. Tavuğu alayım. Bulduğumuz her eti alacağız abi yanımıza. Çünkü şu anda geçemediğimiz iki tane et isteyen şey var. Reis var. Gordo. Bize 100 tane et lazım. Wow, harbiden 100 biraz fazlaymış lan. Tavuk sesi duydum ama tavuk yok. Neyse gidelim. Bak burada da mesela bir kapı var ama nereden açılıyor acaba? Farkında mısınız abi? Bak şu arkada bir kapı gibi bir şey var. Ve muhtemelen şu arkaya bir yere gidiyor. Yukarıları bir kontrol edeceğim ya. Merak ettim abi cidden çünkü. He, buraya geliyormuş. Bu Hunter istiyor. Baksana kulaklara falan bak, Hunter istiyor. Bize Hunter plot yok ki. Ya kolayca buraya geçebilmek için yapmış ya muhtemelen de yani. Biz yine geçeriz, sıkıntı yok. Önemli değil o kadar da. Şimdi base'imize geri dönelim. Bakalım neler olmuş neler. Umarım başıma o kadar da bela olmamışlardır. Ki muhtemelen bela oldular. Sen ne yapıyorsun Fosfor? Fosfor senin... Evet kayboldu zaten. Gündüzleri burada duramıyorum. Evet. Bir kaldım ya. Stony Hen olur yeriz. Stony Hen taşların sevdiği zaten. Taş slime'ların yani. Acele etmeyen yavaş yavaş gidelim ki şey falan toplayalım, et toplayalım. Bize çünkü et lazım. Bak mesela burada bir sürü et var.
Bu biraz yaşlanmış mı sanki? Evet. Burada var mı? Var. Baksana et çok az bulunuyor abi ya. Et aşırı az bulunuyor. Ne yapacağız eti? Et mevzusu biraz sıkıntı ya. Nasıl acıkmışlar? Bak bak nasıl acıkmışlar. Hem mamaları bitmiş çünkü. Gayet haklılar yani. Alın size de biraz. Alın size de. Şöyle şunları bir toplayayım ufaktan. Oğlum altı üstü biraz uzaklaştım. 5-10 dakika durdum. Ne ara sizin yemeğiniz bitti anlamadım ki. Vallahi çok fazla uzaklaşmadık lan. Maşallah siz zaten ne bulursanız yiyorsunuz. Şöyle toparlayalım biraz daha meyve. Bunlar bir cebimizde kalsın çünkü şurası biraz acıkmış olabilir. Evet ki acıkmışlar yani. Şöyle dolduralım içeriye. Diledikleri gibi yesinler ya. İyi bari bunlar isyan çıkarmamış. Güzel. Bunları götürüp şimdi şunlara verelim. Yan taraftan havuç getirelim buraya. Yok lan havuç değil. Bunlar ne yiyecek? Bunlara ne veriyoruz lan biz? Çilek veriyoruz biz bunlara galiba. Evet çilek veriyoruz biz bunlara. Güzel. Dur şu malzemeyi bırakalım da. Hunter'ı da hala bir yere koyamadık he. Ya rat falan bir şey bulsak şöyle. Sebze yiyen. Şöyle. Teşekkürler. Görüşürüz. Kolumu da kaşıdım. Dönebilirim.
Şu red slime'ler vardı ya hani şey yeşil. Parıl parıl parıl. Onları bulsak mesela onları birleştiririz. Var mı bu oyunda bilmiyorum ama. Vardır herhalde ya. Ya oğlum. Lan ne yapıyorsunuz? Wow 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 wow. Sakin olun. Da sizin yemeğiniz falan da var aslında. Siz niye öyle yaptınız ya? Sizin yemeğiniz bir sürü vardı. Bitmiş olamaz yani. Bitmemiş de zaten. Alın lan aç köpekler. Tavana tavana vuruyorlardı bir de. Çok kızmışlar. Şu çilekleri de toplayalım. Yaramaz ekibi doyurmamız lazım çünkü. Güzel. Bir sürü yemeğiniz var bak. Yaramazlık yapmayın. Alın lan açlar. Bak bak şu bakışlara bak bak. Bak bak şu çakal bakışlara bak bak. Tam bir çakal bakışı. Siz çok fenasınız ya. Şöyle toplayalım bunları da. Götürüp şu şeye ballara verelim. Bal slime'lar. Onlar bunları seviyor çünkü. Doysunlar güzelce. Alın lan hadi birkaç tane de benden hediye şimdiden. Şimdi gidip şey yapabiliriz. Çiftliğimize bakabiliriz. Aslında bir iki tavuk çiftliği daha kursak fena olmayabilir ya. Neyse dur bakalım. Şimdilik onu bir düşünme Alper. Oo maşallah siz de bayağı biriktirmişsiniz yine.
Onların 3 tane olmasına rağmen üretimleri çok iyi değil mi? Ben çok takdir ediyorum abi üretimlerini. Alın abi size biraz daha kanki. Ah. Bir sürü kankisi. Al sana bir sürü hanımefendi. Harem kur burada. Şimdi. Ama başka horozumuz yok şu an. Başka horozumuz olsa bir tane daha falan kuralım diyecektim de başka horozumuz yok abi. Şunun için işte Stony şey lazım, Rooster lazım. O da yok elimizde, yine olmayan bir şey. O yüzden ne yapacağız? Gideceğiz. Alın lan siz yine de. En yaramaz onlar olmasına rağmen adamlar usul usul takılıyor orada. Hiç günahları falan bir şey yok. Tertemizler vallahi. Takdir ediyorum ben orayı izleri. O zaman çok zorlamayalım ya. Şunları da, şunların yemeklerini verelim. Ondan sonra yavaştan toparlanıp kaçalım. Her bölüm bir saat olacak diye bir şey yok. Çünkü yapacağımız çok şey var ve hangisinden başlayacağız hiçbir fikrim yok. Ona artık karar veririz abi. Ne zaman yapalım, yani neyi yapalım, ne ara yapalım, nerede yapalım, nasıl yapalım. Çünkü et biriktirmemiz lazım bir sürü. Ve bir dahaki bölüme kadar et biriktirmek wow. Siz yemediniz mi lan daha önce? Aa, bunları beslememişiz. Tiplerini sevdiğim çok tatlılar ya. Şöyle bıraktım buraya. Beyler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Ben kaçıyorum. Artık sonraki bölüm bir sürü et falan bir şeyler toparlarız. Onları hallederiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada hatırlattım mı? Abone olmayı, like atmayı unutmayın dedim mi? Dediysem de bir daha diyeyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.